Otovinn AutoLive programını sunar.
Otomobiller ve diğer motorlu araçlarla ilgili farklı konularda tüketiciyi bilgilendiren ve merak ettiğiniz soruları yanıtlayan program AutoLive'a hoş geldiniz. Her türlü hava şartlarına maruz kalan araçlarımızın lastiklerini ve jantlarını doğru şekilde temizlemek ve bakımlarını yapmak çok önemli. Bu bakım nasıl yapılıyor ve hangi malzemeler kullanılıyor? İşte bu sorulara cevap arıyoruz.
Yazın asfaltın aşırı ısınması, kışın ise koruyucu kimyasalların zararlı etkileri öncelikle lastikleri etkiler. Frenleme ile ortaya çıkan balata tozları ıslanıp kuruyan lastiğin üzerine yapışır. Yapışan kirlerin temizliğinde kullanılacak olan kimyasalların asit bazlı olmaması gerekir. Asitik temizleyiciler lastik kauçuğuna zarar vereceğinden kısa zamanda lastiğin yanaklarının bozulmasına sebep olur. Jantlara yapışan balata tozlarının ve yol atıklarının temizliğinde de aynı hususlara dikkat etmek gerekir. Temizlenen yüzeylerde kullanılacak koruma ürünlerinin orijinal ve patentli olması gerekir. Temizleyici ürünleri kullanmadan önce tekerlek üzerinde biriken kir basınçlı yıkama makinesi kullanılarak alınır. Daha sonra çelik alaşımlı veya plastik kapaklı jantlara uygun ürün ve fırçalar kullanılarak işlem başlar. Jantın her noktası temizlendikten sonra lastik temizliğine geçilir. İşlem her tekerlekte aynı titizlikle yapılır. Uygulanan kimyasalı ve ortaya çıkan kiri durulamak için basınçlı yıkama makinesi kullanılır. Kurulama işlemi tamamlanan tekerleklerin koruma işlemine geçilir. Koruma işleminde önce lastiklerin uygulaması yapılır. Lastiklere uygulanan işlemde kullanılan ürün kauçuğun yumuşak kalmasını sağlar. Lastik koruma işlemi tamamlandıktan sonra jantlara geçilir. Jantlarda her noktada eşit ürün kullanımı uzun vadede önemli olduğundan işlem titizlikle yapılmalıdır. Jant koruma işleminde kullanılacak olan ürün pulverize püskürtücülerle uygulanarak kürleşme süreci başlatılmış olur. Kürleşme süreci tamamlandıktan sonra durulama işlemi mikrofiber bez yardımıyla tamamlanır. Koruma işlemi sayesinde balata tozlarının ve yoldan gelecek olan atıkların tekerlek yüzeyine yapışması engellenmiş olur. Bu sayede uzun vadede tekerlek temizliği çok basit bir hale gelmiş olur. Lastik ve jantın yıkama sonrası yeni görüntüsünden hiçbir şey kaybolmaz.
Jantlarımızın ve lastiklerimizin durumu araçlarımızda güvenli ve konforlu bir sürüş yapabilmemiz için hayati bir önem taşıyor. Lastik ve jant bakımlarınızı kaliteli malzemeler kullanan uzman servislerde yaptırmanızı tavsiye ediyoruz. AutoLive'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Otovinn AutoLive programını sundu.